Merhaba arkadaşlar. Henüz çok kısa bir video olacak. Belki 10 saniye bile geçmez. Henüz 10 saniye geçeceğinden eminim. Sadece bakın şunu unutmuşum. Bakın sonra bakın videoları yönet diye bakın. Eğer sonra burada video şey çıkmıyor mu? O zaman bakın şurada hani görüyorsunuz oluştur diyor. Bakın sağ üstte. Henüz benim mouse'um görünmediğinden çok eminim ki sonra video yükle diyorsunuz. Bu kadar. Hatta bu videoyu da yükleyeyim mi? <laughs> Yok yok. Bu videoyu da yükleyeceğim ama bu videoya da şey yapayım yani. Hocam ben montaj yapmayı unuttum. <laughs> Neyse diğer videoda da montaj yapmaya başlarım yani. Bu var ya kaç tane video yaptım lan. <laughs> Görürsünüz bakın şimdi. Kanal şeyde. Bakın. Hangi video atacağımı onu da bilmiyorum herhalde. <laughs> Bakın hangi video hangi video onu da anlamıyorum. Bakın bandeymen. Ama bunları eğer bakın böyle bir kolaylık var. Böyle bir şey var yani. Böyle bir şey varsa bakın. Bu değil lan şerefsiz. Bu. Bu arada adını da değiştirin bence. Çok çok önemli bir şey o. Adını değiştirmek. Çünkü
Merhaba arkadaşlar. Bugün PC'den bu da ikinci videom.
bakın evet. Bu video taşıyan. Bu arada video biter.